Bu ne? Aa, içinde neler varmış? Neler varmış? Horoz şekerler. Normal şekerler. Hadi aç da ye bakalım. Aa, Noel Baba'ya da teşekkür ederiz. Biz çağırınca hemen geldi değil mi Asel? Ha? Acaba diğer çocuklar çağırınca da hemen gidiyor mu? Siz de deneyin çocuklar, tamam mı? Belki size de gelir. Değil mi? Değil mi Aselcim? Aa, ben bunu açamadım yahu. Dur bakalım. Evet, şöyle. Prenses tacını çıkarttın mı Asel? Benim olsun mu o taç? Benim olsun mu?
Benim olsun.
Senin mi olsun? Ha, hadi bakalım. Aa, açamadık bunu ya. Aa, açtık bak. Hadi bak içinden neler çıktı Asel. Bak. Aa, bir sürü şekerler. Kalp şekeri çıktı. Horoz şekeri çıktı. Bu ne? Aa, böyle böyle şekerler çıktı. Bebek bebek efendim. Bu şeker mi? <laughs> Hadi aç dayı, hangisini beğendin? Aç dayı. Bunu mu beğendin? Kalpli mi horozluyu mu? Hangisini?
Bu.
Bunu mu? Tamam. Horoz. Yoksa kalp. Hangisi olsun? Yoksa bunlar mı olsun? Hadi seç bakalım hangileri olsun. Bu mu olsun? Aa, bir sürü şeker oldu kızımın ya. Ha, hepsini aynı anda yemeyelim, tamam mı? Karnımız uf olur. Değil mi?